Ali Bey.
Gelin biraz daha geri, gelin biraz daha geri.
Ali Bey.
Geri gelin geri. Herhalde tamamız.
Ali. Orayı göremiyorum. Bu tarafa doğru.
Evet. Çok teşekkürler değerli basın mensupları. Öncelikle bazı arkadaşlarımızı kutlayarak başlamak istiyorum. Yani bu kadar çarptırılabilir, bu kadar yandaşlık olabilir, bu kadar C H P'yi bir düşman gibi görebilirler. Önce bu kutlamayı yapmam lazım izninizle. Değerli arkadaşlar, bu basın toplantısı nereden çıktı? Size bunu bir anlatayım önce. Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyelerimizden Sayın Süheyl Batum bana dedi ki, ben dedi medyanın bu yandaş tavrını, bu iftiracı, bu karalamacı tavrını yani yadırgıyorum dedi. Haksızlık yapıyorlar bize, partimize, çalışmalarımıza haksızlık yapıyorlar. Bizi statükocu, gerici gibi gösterip A K P'yi ilerici, demokrat, özgürlükçü bir anayasa istiyormuş gibi haksızlık yapıyorlar bize dedi. Benim bir önerim var dedi. Nedir hocam dedim. Bunu dedi bir grup milletvekili arkadaşımızla ben dedi çağırayım arkadaşlarımızı. Siz de dedi grup başkan vekilimiz olarak bize yapılan bu haksızlığı bir grup arkadaşımızla birlikte siz grup başkan vekilimiz olarak bunu anlatın dedi. Hocam iyi olur dedim. Daha bir şey söylemedim. Parti adına bir açıklama yapmadım. Az önce medyada ulusalcı deklarasyon. Biz hepimiz ulusalcıyız, hepimiz yenilikçiyiz. Siz bizim, yani kusura bakmayın değerli arkadaşlarım, da biz bir grup, neden bu arkadaşlar burada? Farklı yirmi beş kişi de olabilirdi. Farklı otuz kişi de olabilirdi. Bizim yüz otuz beş kişiyi herhalde buraya getiremezdik. Süheyl Hoca bana bunu söyleyince, Sayın Batum bunu söyleyince, olur arkadaşlarımıza haber verin. Bir, e, bir grupla birlikte yapalım bunu. Daha güçlü göstermek için yaptık. Bir ayrımcılık olsun diye yapmadık bunu değerli arkadaşlar. Yani ne söyleyeceğimizi bilmeden daha C H P'de çatlak ses, ulusalcı deklarasyon, Muharrem İnce şöyle yaptı. Ee, çok rica ediyorum. Ee, derdimizi anlatmak istiyoruz biz. Partimize yapılan haksızlığı anlatmak istiyoruz. Kasım iki bin on birde anayasa ile ilgili çalışmalar başladı. otuz Nisan iki bin on ikiye kadar sivil toplumdan çeşitli yerlerden görüşler alındı sadece. on bir Mayıs iki bin on iki günü madde yazımına başlandı ve dokuz ay geçti arada.
Son günlerde özellikle medyanın, bir kısım medyanın tavrı şu. A K P özgürlükçü, demokrat bir anayasa yapmak istiyor. C H P ise bin dokuz yüz otuzların kafasında gerici, statükocu, demokratik bir ülke istemiyor, özgür bir Türkiye istemiyor. Şimdi bakın arkadaşlar, o komisyonda Cumhuriyet Halk Partili üyelerin önerdiklerini, A K P'nin reddettiklerini size anlatacağım şimdi. Bizim arkadaşlarımız partimizin felsefesine, ideolojisine, programına, tüzüğüne, ruhuna uygun olarak temel haz, hak ve özgürlüklerin genişletilmesi yönündeki önerilerimiz neler? Biz ne getirmişiz? Ortaya ne koymuşuz? A K P neyi reddetmiş? Bir, seçim barajının yüzde beşe düşürülmesini istemişiz. A K P bunu reddetmiş. İki, yargı bağımsızlığı istemişiz. Yargı hükümetin sopası olmasın demişiz. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun ikiye ayrılmasını, Hakimler Yüksek Kurulu, Savcılar Yüksek Kurulu olarak ikiye ayrılmasını istemişiz. Oradan, o yüksek kuruldan bakan ve müsteşarın çıkarılmasını istemişiz. Üç, grev hakkı istemişiz. Memurlara vermiyor. İşçiye veriyor, memurlara vermiyor. Biz tüm çalışanlar için istemişiz. A K P reddetmiş bunu. Toplu sözleşmeyi istemişiz. Memurlar için de tüm çalışanlar için istemişiz. Oysa A K P şimdiki gibi toplu görüşme sonunda kararı hükümet verir de ısrar etmiş. Kadınların temsili, eşit temsili devlet gözetmekle yükümlüdür demişiz. A K P bunu da reddetmiş. Tekrar ediyorum. Eşit temsili devlet gözetmekle yükümlüdür demişiz. Ama A K P bunu reddetmiş. Kamu görevlisine güvence istemişiz. Taşeronluğa son demişiz. A K P bunu da reddetmiş. Sendika hakkının genişletilmesini istemişiz. A K P bunu da reddetmiş. Hiç kimseye dini, dili, mezhebi, düşüncesi nedeniyle ayrımcılık yapılamaz. Hor görülemez, ötekileştiremez, dışlanamaz demişiz. A K P bunu da reddetmiş. Devlet bütün din, mezhep, inançlara eşit mesafede durmakla yükümlüdür demişiz. Ve devlet tüm eylem ve işlemlerinde buna uymakla yükümlüdür demişiz. A K P bunu da reddetmiş. Bunu yazamayız, laikliğe ne gerek var demişler. Şimdi bunları öneren Cumhuriyet Halk Partisi ilerici, demokrat, özgürlükçü değil mi arkadaşlar?
Bunları biz önermişiz. Bunlar Türkiye'nin önünü açmaz mı? Bunlar Türkiye'yi özgürleştirmez mi? Bunlar Türkiye'yi demokratikleştirmez mi? A K P bunları reddetmiş. Biz nasıl statükocu oluyoruz? Biz devrimci bir partiyiz, biz özgürlükçü bir partiyiz. Taleplerimiz bunlar. Peki bunun karşılığında ne olmuş? Bunun karşılığında işte gazetelerde okuyorsunuz, görüyorsunuz. Bu A K P P K K anayasası yapmak istiyorlar. Tayyip Öcalan, Abdullah Erdoğan anayasası yapmak istiyorlar. Yapılmak istenen bu. Yani çok net bir şekilde söylüyorum bunu. Bir, Türk vatandaşlığı ve Türk milleti kavramını anayasadan çıkarmak istiyorlar birlikte. Birinci, özgürlük, demokratikleşme olarak görüyorsanız onların talepleri de bunlar. Birincisi bu. İki, eğitim dilinin değiştirilmesini istiyorlar. Ve anlaşmışlar burada. Üç, yerelleşiyoruz, yerel yönetimlere yetki veriyoruz diye özerk yönetime, federasyona bir geçiş bir olarak tanımak istiyorlar. Üçüncü talepleri de bu. Dördüncü talepleri de başkanlık sistemi altında bir diktatörlük kurmak istiyorlar. Bizim taleplerimizi reddettiler ama A K P P K K talepleri bu dört maddeden oluşmaktadır. Değerli arkadaşlarım, dün de burada basın toplantısı yaptım. Türkiye'nin geldiği noktaya gerçekten üzülüyoruz. Bunu yazacak yürekli bir gazete arıyorum. Ben dün söylediklerimi Türkiye'de hiçbir gazetede, hiçbir televizyonda söylenmedi. Hiçbir gazete yazamadı, hiçbir televizyon göstermedi. Nereye gidiyoruz? Sorum şu. Ben bu ülkenin bir milletvekiliyim. Altan Tan da bu ülkenin bir milletvekili. Şimdi ben size Silivri cezaevinde İlker Başbuğ Genelkurmay Başkanlığı yapmış bir kişiyi ziyaretinde yaşadıklarımı anlatıyorum. Kemerimi çıkarttılar. Ayakkabılarımı çıkarttılar. Bozuk paralarımı aldılar. Çakmağımı aldılar. Telefonumu aldılar. X-ray cihazından geçirdiler. Soğuk bir salonda bir sabahtan demlenmiş acı bir çay içtik. Benim içeriye toplu iğne sokma şansım dahi yoktu. Şimdi gazetelerden Altan Tan'ın aktardıklarını İmralı'ya ziyaretinde, Abdullah Öcalan'ın ziyaretinde aktardık, söylediklerini söylüyorum. Üstümüz aranmadı. İsteseydik kayıt cihazı götürebilirdik.
İki porsiyon kebap yedik. Kebap mıydı neydi? Yemek yedik diyor onun yediklerinden. İki porsiyon yedik diyor. Yani elini kolunu sallayarak gidiliyor. Ben genelkurmay, ben de milletvekiliyim, o da milletvekili. Bu tavır değişikliği İmralı'daki Abdullah Öcalan'ın Tayyip Erdoğan'ın arkadaşı olduğundan dolayı mı böyle yapılıyor? Böyle muamele yapılıyor. Bunu da merak ediyoruz. Son bir durumumuz daha var. Cumhuriyet Halk Partisi bu iftiralarla, bu karalama kampanyalarıyla ilk kez karşılaşmıyor. bin dokuz yüz kırk altıda, bin dokuz yüz elli dörtte Millet Partisi kapatıldığı zaman, bir günde kapatıldığı zaman Cumhuriyet Halk Partisi buna karşı çıkmış. Kapatılmamalı bir parti demiş, ilkesel bir duruş sergilemiş. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ni şeriatçı bir parti olarak suçlamışlar. yetmişli yıllarda Ecevit, toprak işleyenin, su kullananın ne ezilen ne ezen insanca hakça bir düzen dediğinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni komünist olarak suçladılar. iki bin onlarda Türkiye diktatörlüğe doğru gidiyor. Türk ordusu dağıtılıyor. Türkiye'de zulüm var, Silivri'de, zindanlarda tutsaklar var dediğimizde Cumhuriyet Halk Partisi'ni faşistlikle, darbecilikle suçladılar. Bir parti hem şeriatçı, hem komünist, hem faşist, darbeci olabilir mi? Bu iftira kampanyalarına biz papuç bırakmayız. Ve biz diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak A K P P K K anayasasını yaptırmayacağız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak Tayyip Öcalan, Abdullah Erdoğan ittifakına geçit vermeyeceğiz. Teşekkür ediyorum hepinize. Meclis Başkanlığı'na da bir uyarımız var. Değerli arkadaşlarım, İç Tüzük yetmiş bir çok açık. Kapalı oturum tutanakları ve özetleri kapalı oturum tarihinden itibaren on yıl geçtikten sonra yayımlanabilir. Bunların daha önce veya sonra yayımlanması, yayınlanması hususunda Genel Kurul, Danışma Kurulu'nun teklifi üzerine işaret oyuyla karar verir. Bunları açıklamak, yayımlamak zorundadır. Böyle bir lüksü yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı göreve davet ediyoruz. Bu gece saat on ikide o tutanakları meclisin internet sitesinde görmek istiyoruz.
Keyfilik yok. Bunları görmek istiyoruz. Yeni bir karar alınmamış. A K P bugün bir danışma kurulu istememiş. O zaman bugün saat on ikiden itibaren Meclis Başkanı'nı göreve davet ediyoruz. Herkes ne konuşmuş onu bilelim. bir Mart iki bin üçte bir Mart iki bin üçte şimdi Cumhurbaşkanı olan Sayın Gül Başbakan'dı. O ne demiş? Ana muhalefet ne demiş? Bizler neler demişiz? Bunların hepsi ortaya çıksın. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Efendim, sorumuz olabilir mi?
Soru sormayalım, konuyu dağıtmayalım. Soruyu dün sordunuz zaten. Çok teşekkürler.